Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz iki katlı modern mermer sehpa, bin altı yüz elli lira. Elektrikli, ızgara iki yıl garantili, bin üç yüz lira. Erkekler için nefes alabilir, örgü koşu ayakkabıları, üç yüz doksan dokuz lira. altı katlı, katlanabilir bambu ayakkabılık, beş yüz doksan bir lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim seti, üç yüz elli lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Schafer, dijital airfryer sıcak hava, fritözü üç yıl garantili, üç bin beş yüz lira. Desenli, cam meze tablosu salata tabağı, iki yüz doksan dokuz lira. on iki parça altı kişilik Türk kahve fincan takımı, altı yüz doksan lira. Nehir, altı parça paslanmaz çelik tencere seti, bin üç yüz seksen altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ar Yıldız, yirmi beş santim boyutunda porselen fırın kapı, dört yüz elli lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, iki bin dokuz yüz elli lira. yirmi dört parça, bone altı kişilik porselen yemek takımı, iki bin altı yüz doksan lira. Bayan, şık moda el çantası, üç yüz altmış dokuz lira. Dekoratif, altın detaylı şık, üç katlı cam meyve kaseleri, beş yüz on lira. otuz iki santim boyutunda emsan, emaye meyvelik, üç yüz doksan dokuz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Yalıtımlı, vakumlu termos, üç yüz lira. Tek kişilik üç parça nevresim takımı, iki yüz seksen lira. Emsan, yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, üç bin yüz lira. Acar, Medusa yirmi dört parça, porselen yemek takımı, üç bin yedi yüz elli lira. Lüks, yumuşak sıcak ve rahat battaniye takımı, üç yüz on beş lira. Temsili, dört bölmeli dokuz parça, kahvaltı takımı, yüz yirmi beş lira. Bayan, yüksek bel esnek sport tight, yüz kırk dört lira. Titan granit cam kapaklı, tava yirmi santim boyutunda, üç yüz yirmi beş lira. Çift, katmanlı yuvarlak sehpa, üç yüz kırk üç lira. Mutfak, kase süzgeçli sepet, seksen yedi lira. üç parça, premium emaye tenceresi seti, dokuz yüz seksen lira. Çelik, kettle ısıtıcı iki yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Altılı, cam kulplu kupa bardak, iki yüz doksan dokuz lira. Altılı, tulu porselen yirmi üç santim boyutunda, yemek tabağı tanesi, yüz lira. Kışın, araba ön cam kar engelleyici, yüz elli dört lira. dört adet, örgü ipi morandi renkli iplik seti tanesi, kırk beş lira. Standlı, ahşap beyaz dört parça cam sıvı sabunluk seti, iki yüz doksan dokuz lira. yirmi üç santim, boyutunda gümüş, porselen sıvı sabunluk, dört yüz doksan dokuz lira. Dörtlü, mini baharatlık seti, seksen dokuz lira. yirmi dört parça, ultra lüks bone, porselen yemek takımı, iki bin sekiz yüz doksan lira. Bambu, tepsili altı kişilik, on üç parça fincan kahve seti, dört yüz doksan dokuz lira. Dijital, yoğurt yapma makinesi iki yıl garantili, bin üç yüz doksan dokuz lira. Granit, altı parça ahşap saplı, cam kapaklı üçlü sahan seti, dokuz yüz elli lira. yirmi dört santim, boyutunda döküm, granit derin tencere, iki yüz doksan dokuz lira. Şafır, güçlü kek kalıbı seti, dört yüz seksen lira. Erkekler için hafif ve rahat günlük ayakkabı, iki yüz elli sekiz lira. Bayan, iki adet katı dikişsiz saten silip külot, yüz sekiz lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz seksen sekiz lira. dört virgül beş litre, kapasiteli emaye çorba tenceresi, üç yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Yerden, tasarruflu havlu askı seti, yüz lira. sekiz parça, çelik tencere seti, sekiz yüz yirmi beş lira. üç katlı, tuvalet üstü depolama ünitesi, iki yüz elli altı lira. üç adet, el dokuması damla taş asma sepeti, yüz kırk lira. Yatak, odası mobilyası depolama rafı, yedi yüz elli iki lira. Premium, cam baharat kavanoz seti, yüz yetmiş lira. Ahşap, çekmeceli takı kutusu, üç yüz doksan dokuz lira. Torbasız hazneli elektrikli süpürge üç yıl garantili, üç bin iki yüz lira. Paslanmaz, çelik çay kahve tepsisi, iki yüz seksen lira. sekiz parça, mor banyo el yüz havlu seti, sekiz yüz yirmi lira. Emsan, bone altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz doksan lira. Beyaz, yuvarlak kovalı W C kağıtlık, üç yüz lira. on dört santim, boyutunda tulu porselen altılı çorba kasesi tanesi, yetmiş beş lira. on sekiz parça, gold fileli yemek takımı, bin beş yüz lira.
Efes, on sekiz parça altı kişilik porselen yemek takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira. Kadın, üç adet yumuşak ve dantel nervürlü külot tanesi, kırk altı lira. Holland, beyaz on sekiz parça yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. yirmi santim boyutunda salata kase tabağı, yüz lira. Madam, Koka Eva iki parça sahan seti, dört yüz elli lira. Üçlü, bakır dövme tava seti tanesi, yüz elli lira. Kuker, iki litre çift kat paslanmaz çelik termos, üç yüz kırk dokuz lira. No Frost, saklama kabı dondurucu erzak kabı, üç yüz lira. Özkent Güvenç granit dörtlü tencere set dokuz yüz doksan dokuz lira. bir adet, fermuarlı canlı kare minder kılıfı, yüz yirmi lira. Pasta, kek sunum servis stand, üç yüz on lira. İki katlı, bulaşık sepeti fiyatı, iki yüz on dokuz lira. Paşabahçe, cam ayaklı servis tabağı, yüz kırk lira. Acar, dikdörtgen kayık tabak yirmi santim boyutunda, yüz on lira. Karaca, karbon çelik kek kalıbı yirmi beş santim boyutunda, iki yüz lira. altı adet, porselen mavi çiçek desenli çorba kasesi, üç yüz on lira. Seramik, dört adet çorba kasesi, iki yüz elli lira. Paslanmaz, çelik kapaklı bardak tanesi, doksan iki lira. Altılı, kare çay bardağı tabağı, doksan beş lira. Paslanmaz, çelik büyük kapasiteli çorba tenceresi, iki yüz on lira. Altın, seramik çay kahve kupası, yüz otuz lira. Kumtel, beyaz ankastre set, yedi bin lira. beş adet, seramik kahvaltı servis seti, yüz elli lira. iki katlı metal, patates ve soğan kovası, iki yüz altmış dokuz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.